Please go on.
Türkiye Doğalgaz Dağıtıcıları Derneği GAZBİR ile Osaka Gas Network şirketi Japonya'da mutabakata vardı. Türkiye ve Japonya arasında iyi niyet antlaşması imzalandı. Her iki ülke içinde afet önleme ve deprem konularının altı çizildi. üç yıl süreli işbirliğinin temelleri atıldı. Afetlerde doğalgaz dağıtım sistemlerinde kullanılabilecek teknolojilerden faydalanılacağına dikkat çeken yetkililer, iki ülke arasında toplantılar, saha ziyaretleri ve çalıştayların düzenleneceğini ifade etti. Bu antlaşmayla doğalgaz dağıtım sistemlerinin tanıtılması ve acil durum yönetim sistemlerinin incelenmesi hedefleniyor. Varılan mutabakata göre belirlenen tarihlerde uzmanlar saha ziyaretleri gerçekleştirecek. Ayrıca afet bölgelerinde karşılaşılan sorunların çözümleri araştırılacak. Mutabakat çerçevesinde Türkiye ve Japonya arasında kalıcı bir işbirliği hedeflendiğinin de altı çizildi. Her iki ülkenin afet yönetimi konularında ortak çabaları vurgulandı.
実際 Also, uh, I.